Herkese merhabalar. Başladığımız nedensellik konusuna devam ediyoruz. En son Batı'da konunun nasıl ele alındığı ile ilgili bazı hususlar üzerinde durmuştuk. Determinizm üzerinde durmuştuk. Ona getirilen eleştirilere değinmiştik. Bugün İslam dünyasında bu konunun nasıl tartışıldığını, nasıl ele alındığını, ne tür görüşler ileri sürüldüğünü kısaca özetlemeye çalışacağım. Konu kendisi çok kompleks bir konu, derin bir konu. Çok farklı boyutları, buğutları olan bir konu. Dolayısıyla zaten böyle hani 15-20 dakikalık videolarda bütün hatlarıyla konuyu ortaya koyabilmek çok mümkün değil. Bu yönüyle olabildiğine yine özetlemeye çalışacağım. Yunan dünyasında tartışılmaya başlandığını ilk videomuzda söylemiştik. Aristo'nun bu konu üzerinde çok fazla durduğunu. Yunanca eserler İslam dünyasında tercüme edilince malum Abbasiler döneminde Bağdat'ta konu bir anda İslam alimlerinin gündemine de girdi ve yoğun olarak konuşulmaya, tartışılmaya başlandı. Özellikle İslam filozofları bu konuda Yunan filozoflarının, Aristo'nun, Platon'un tesirinde çok kaldıkları için onlara benzer bir takım görüşler ileri sürdüler. Tabii ki onlar da Allah'a inanıyorlardı. Allah'ın yaratmasını kabul ediyorlardı. Fakat bazı noktalarda nedensellik konusuyla ilgili dile getirdikleri görüşler Kur'an'a ters görüldü. Özellikle Gazali ve daha sonraki kelamcılar tarafından. Gazali öne çıkıyor ama aslında Gazali ehli sünnetin görüşlerini özetler. Yani Gazali'den önceki Bakıllani de aynı şeyleri söyler. İmam-ı Eş'ari de aynı şeyleri söyler. Yani hatta bu konuda en temelde Maturidi ile Eş'ariler arasında da bir fark yoktur. Nedensellik konusunu ele alma açısından detaya dair bazı mesela Maturidiler Cenab-ı Hakk'ın hikmet kavramını merkez alarak bazı açılımlar getirmişler. Ama temelde aynı şeyleri söylerler. İslam filozofları konuyu ele alırken bir takım kavramlar geliştirdiler. Hani nedensellik konusunun Allah alem ilişkisini anlamaya yönelik olduğunu söylemiştik. Bunu sudur kavramıyla açıkladı. En başta işte Kindi, arkasından Farabi, İbn Sina sudur teorisini ortaya attılar. Onların birden bir çıkar gibi bir ilkeleri var, kabul ettikleri bir ilke. Ve bütün bu çokluğun, etrafımızda gördüğümüz bütün varlıkların Allah'ın nasıl yarattığını Nedensellik teorisiyle açıklayamadıkları için bunu da yine nedenselliği teorisinin kalıpları içerisine sokarak açıklamaya çalıştılar. Ve işte ukul aşere dediğimiz, on akıl dediğimiz bir teori geliştirdiler. İşte Allah'tan ilk, haşa diyelim çünkü aslında biz bunu kabul etmiyoruz, reddediyoruz. İşte ilk akıl, ikinci akıl, üçüncü akıl ve en son 10. akıl, ay aklı dedikleri 10. akıl çıkıyor. Buna faal akıl da diyorlar. O 10. akıldan işte 4 temel unsur o meydana geliyor. Bu toprak, hava, işte ateş dediğimiz 4 unsur. O 4 unsur da bir araya gelerek farklı oranlarda, şekillerde bütün bu varlıkları ortaya çıkarıyor gibi böyle kendilerince Allah'ın yaratmasını da bir nedensellik zinciri içerisinde açıklamaya çalıştı İslam felsefecileri. Özellikle İbn Sina çok detaylı üzerinde durur. Farabi bu teoriyi Yunan filozoflarından etkilenerek ortaya koyar ve İbn Sina daha da geliştirir. Yani sudur teorisi aslında nedensellik konusuyla çok yakından alakalıdır bu yönüyle. Yani beraber düşünülmeyince tam anlaşılamayabilir. Ve yine İslam felsefecileri yani Cenab-ı Hakk'a ilk sebep dediler. Es-sebebil ula, yani ilk sebep dediler. Yani bütün sebeplerin kendisine varıp dayandığı varlık anlamında. İşte bütün varlıkları mümkün varlıklar ve vacip olan varlık diye ikiye ayırdılar. Cenab-ı Hakk'a vacip dediler. Yani varlığı kendinden demek. Yani ne demek bu? Cenab-ı Hak haşa bir sebebe muhtaç değil. Bir sebebe bağlı değil. Cenab-ı Hakk'ın varlığı kendinden. Varlığı zorunlu demek bir yönüyle. Vacibül vücub. Diğer varlıklar ise mümkün varlıklar. Yani olmalarıyla olmamaları bir ve olmaları için bir sebep gerekiyor. Bir sebep gerekiyor mümkün varlıkların. Bu ayrımın temelinde de yine nedensellik teorisi vardır. Yani bu nedensellik konusunu anlamayınca aslında İslam felsefecilerinin bu tür görüşlerinin neye dayandığını da tam anlayamayabiliyoruz, anlaşılmayabiliyor. Evet, hani bunun gibi bunların çok detaylarına girmeyeceğim. Hani belki normal izleyiciyi biraz da sıkacak konular. Belki uzun böyle biraz daha işin uzmanlarına daha detaylı, daha uzun konuşulabilecek konular. O yönüyle geçiyorum. Şimdi bunlardan sonra yine biraz orijinal gördüğüm için birkaç kelimeyle, cümleyle ona da temasta bulunalım. Cahız tarafından ortaya atılan bir teori var. Kumun ve zuhur teorisi diye. Yine nedensellik teorisini anlama babında. O da der ki aslında bütün bu meydana gelişler, oluşlar şöyle açıklar. Yani Cenab-ı Hak der bütün varlıkları diğerleri içerisinde saklamıştır. Saklamıştır. Potansiyel olarak bütün varlıklar aslında diğer varlıkların içerisinde vardır. Zamanı gelince bunlar bilfiil ortaya çıkarlar. Hatta yaratma olarak Bir öncelik sonralık yoktur der Cahız. Yani Allah bütün varlığı aynı anda yaratmıştır ama bir kısım varlıkları diğerlerinin içinde gizlemiştir potansiyel olarak. Mesela bütün insanları der Hazreti Adem'in sulbünde gizlemiştir, yaratmıştır. Vakti geldikçe bunlar bilfiil ortaya çıkarlar. Ve ortaya çıkmaları da zorunludur der. Yani zamanı geldiğinde o varlıkların tabiatında gizli olan, kumun o demek, gizlenmiş, saklanmış özellikler vakti geldiğinde zuhur ederler. Açığa çıkarlar, belirirler. İşte bunu aslında nedenselliği bu şekilde açıklar. Kendince bir takım izahlar getirir Cahız. Mesela hani odunda yanma özelliği gizlenmiştir der. İşte yemekte doyurma özelliği gizlenmiştir. İşte suda kandırma özelliği gizlenmiştir. İlaçlarda tedavi etme özelliği vardır, gizlenmiştir. İşte bunlar içtiğinizde siz açığa çıkar, sizi kandırır. Yani o özellikleri maddelerin tabiatına verir. Kumun ve zuhur teorisi. Bunun yanında yine bu hani varlıkları daha çok açıklamak için kullanılan bir teori. Mutezili alimdir Cahız'da. Yine Mutezile tarafından ortaya atılan tevlid nazariyesi vardır. Tevellüt de denir. Tevlid hani doğurma demektir. Sebep olma, ortaya çıkarma, meydana getirme demektir. Mutezile fiilleri ikiye ayırır. İnsan fiillerini mübaşir fiiller ve mütevellit fiiller diye. Mesela bir ok atma mübaşir fiildir. Okun bir insana isabet edip öldürmesi ise mütevellit fiildir. Ondan doğmuştur yani. Ve o mütevellit fiil mübaşir fiile bağlıdır. Mübaşir fiil de insan iradesine bağlıdır. Aslında insan fiillerinin kaynağını, daha doğrusu insanın sorumluluğunu temellendirebilmek için böyle bir izaha gider Mutezile. Tabii bu aynı zamanda insan kendi fiillerinin halikıdır. Yani yaratıcısıdır, ortaya çıkarıcısıdır görüşüne de dayanır. Bunu iddia eder, bunu dile getirir, savunur Mutezile alimleri. Daha sonra bu hem İslam felsefecilerinin hem de Mutezilerin bu görüşlerine kelamcılar itirazlar yönelteceklerdir. Şimdi asıl İslam kelamcılarına gelelim. Başta belki Gazali üzerinden bunu anlatabiliriz. Çünkü kelamcıların nedensellikle ilgili görüşlerini en güzel özetleyen, dile getiren Gazali olmuştur. Gazali konuyla ilgili hakikaten çok doyurucu izahlar yapar. Meseleyi çok derinlikli ele alır. Çok farklı yönlerden bakmaya çalışır. Hatta Batı'daki mesela David Hume'un yaklaşımlarına bakılacak olursa aslında Gazali'nin dediklerini demiştir. Yani Gazali çok daha önce yaşadığı için 500 Hicri 505'te vefat etmiştir Gazali. Yani binli yıllarda vefat etmiştir. Yani çok öncedir yani David Hume'dan, John Locke'tan da, David Hume'dan da, Batı'daki diğer bu konuda yani nedensellik görüşüne itiraz eden felsefecilerden çok önce yaşamıştır İslam kelamcıları.
Yani onların dile getirdikleri görüşler, yani baktığımızda aslında İslam kelamcıları tarafından çok daha derinlikli, çok daha detaylı, çok daha geniş olarak dile getirilmiştir. Ama bunlar meşhur olmamış tabii daha sonraki dönemlerde. Mesela batılı filozoflar tarafından onlar arasındaki görüşler açısından tartışılmaya başlanmış. Şimdi İmam Gazali bu konuda çok farklı misaller getirir ve şunu açıklamaya çalışır aslında. Mesela pamuk ve yanma olayını misal verir. Yani ateşi pamuğa yaklaştırdığımızda pamuk yanar. Peki yanmayı meydana getiren ateş midir, değil midir? Biz der İmam Gazali, tek gördüğümüz şey pamukla ateş yan yana geldiğinde bir yanmanın gerçekleştiğidir. Ama yanmanın ateşten dolayı meydana geldiğine dair bir gözlem yapamıyoruz der İmam Gazali. Ya burada bir korelasyon görüyoruz. İki şey yan yana geldiğinde bir yanma gerçekleşiyor. Ama yanmanın neden gerçekleştiğini, nereden kaynaklandığını biz bilemiyoruz. Daha doğrusu buna dair bir gözlem yapamıyoruz der. Bilemiyoruz derken İmam Gazali tabii ki bunu Allah'a bağlar. Yakma fiilini yaratan Allah'tır der. Mesela biz yemek yediğimizde doyuyoruz. Su içtiğimizde kanıyoruz. İlaç aldığımızda şifa buluyoruz. Ama ilaç alma fiiliyle şifa bulma arasında bir yakınlık var. Zamansal yakınlık, mekansal yakınlık var. Ama ilaç mıdır o tedaviyi yapan, yoksa Cenab-ı Hak o kullandığımız ilacı bir vesile kılarak bize şifa mı lütfetmektedir? İşte İmam Gazali tabii ki bütün bunları Allah'a bağlar, Allah'ın yarattığını söyler, diğerlerinin birer vesile olduğunu anlatmaya çalışır. Bununla ilgili çok güzel misaller verir, meseleyi akla yaklaştırır. Mesela kör bir insanı düşünün der. Kör bir insanın gündüz gözleri açıldığında zanneder ki görmenin sebebi gözlerinin açılmasıdır. Ama gece bakar ki hiçbir şey göremiyor. Demek ki sebep olarak güneş ışınları da gerekiyor. Güneş ışınları olmayınca o görme fiili yine gerçekleşmiyor. Ama bunu bilemez gündüz. Gece olması lazım ki bunu fark edebilsin der İmam Gazali. Karıncayı misali verir mesela. Yani bir karınca kalemin ucunda dursa zanneder ki o yazma fiilini gerçekleştiren kalemdir. Kalemdir. Çünkü başını kaldırıp kalemi tutan eli göremez, kolu göremez. O eli hareket ettiren iradeyi insanı göremez. Dolayısıyla kaleme bağlar. Ya biz de der aslında Cenab-ı Hak yaratma fiilini bir takım vasıtalarla, araçlarla gerçekleştiriyor. Ve biz o araçlara bakarak araçların sonuçları meydana getirdiğini zannediyoruz. Oysa ki bunlar yapan Cenab-ı Hak'tır diye İmam Gazali bu konu üzerinde çok derinlikli olarak durur. Bu konudaki bizim meydana gelen olayları sebeplere vermemizin tek delilinin tümevarım olduğunu söyler. Yani genellemeler yapma. Çünkü insanlar der o güne kadar mesela güneş doğduğunda aydınlık olmuştur. Yani gece olduğunda karanlık olmuştur. İşte sabah belli bir vakitte güneş doğacaktır. İşte ateşle pamuğu yan yana getirdiğinizde yanma gerçekleşir. İşte suyu kaynattığınızda kaynamaya başlar bir dereceye geldiğinde sıcaklık. Yani işte bir cisim bıraktığımızda yere düşer. Ya bu hiç değişmemiş. Ömrümüz boyunca bunu hep aynı şekilde tecrübe etmişiz. Dolayısıyla biz zannediyoruz ki der İmam Gazali bu genellemelerden, tümevarımdan hareketle ha o zaman ateş yakıcıdır. Ateşin tabiatında yakma vardır. Ateş mutlaka bu tabiatını ortaya koymak zorundadır. Böyle zannediyoruz. O cisimlere bir takım tesir güçleri vermeye başlıyoruz der. Halbuki bunu bilmiyoruz diyor İmam Gazali. Bunu bilmiyoruz. Yani halbuki onu yakan ateş değildir. Yanma fiilini gerçekleştiren, işte pamuğu kapkara hale getiren, kül haline getiren Cenab-ı Hak'tır. Onun yaratmasıdır der. Bu ilk baştan sağduyuya aykırı gibi gelebiliyor insana. Ya nasıl olur, hani ateş yakmaz mı? Yani ateş dediğimiz şey elbette yakıcıdır. Onun doğasında, tabiatında elbette yakıcılık vardır. Ama daha derin düşündüğünüzde meseleyi, ya yanma ne demektir? Sıcaklık ne demektir? Ateş nasıl ortaya çıkar? Bir pamuk niye yakıcı olsun? Niye yakma fiilini? Ya buna fiziksel sebepler bulabiliyorsunuz. Ama meseleyi daha metafiziksel boyuta götürdüğünüzde, daha derinlikli düşündüğünüzde aslında gözlemin dışında elinizde bir delil bulamıyorsunuz. İşte David Hume'un dile getirdiği, ısrarla üzerinde durduğu ve kendisinden sonraki filozofları da ikna ettiği, pek çok filozofu da ikna ettiği konu bu. Biz sebep ve sonuç arasında aslında tek gördüğümüz şey bir birliktelik, korelasyon. Ama A'dan sonra B'nin geldiğini görüyoruz. Ama B'nin A'dan kaynaklandığını, A'nın B'yi meydana getirdiğini, ortaya çıkardığını gözlemleyemiyoruz. İşte burada meseleyi İmam Gazali Cenab-ı Hakk'a vererek izah eder. Tabi buna çok fazla eleştiriler getirilir. İmam Gazali geri kalmamızın sorumlusu tutulur. İmam Gazali'nin bu nedensellik görüşü yüzünden bilim yapılamadığı söylenir. İmam Gazali yüzünden Müslümanların tabiata yönelmedikleri, olayları araştırmadıkları, varlık üzerinde tetkikat yapmadıkları ve bu yüzden de işte bir takım bilimlerin İslam dünyasında gelişmediği iddia edilir. İmam Gazali merkeze alınır ve İmam Gazali'nin de nedensellik görüşü asıl sebep olarak gösterilir. Bu hakikaten böyle midir? Yani İmam Gazali kainattaki düzenliliği reddetmiş midir? Nedenselliği reddetmiş midir? Tam olarak İmam Gazali neyi demiştir? Ya konu çok derin ama şunu ifade edeyim. Hani İmam Gazali'nin nedensellik görüşüyle ilgili belki onlarca tez yazıldı, makale yazıldı akademik dünyada ve hala yazılıyor, hala itirazlar ediliyor. Pek çoğuna bakmaya çalıştım ve üzülerek şunu ifade edeyim ki İmam Gazali'nin görüşleri çoğu zaman doğru anlaşılamıyor. Yani ne dediği, ne demeye çalıştığı İmam Gazali'nin tam olarak neyi ifade ettiği anlaşılamıyor. Sanki hani bir takım insanların, İmam Gazali'yi eleştiren bir takım akademisyenlerin, araştırmacıların sözlerine bakacak olursanız sanki İmam Gazali nedenselliği külliyen reddetmiş, sebep sonuç arasındaki bu düzenliliği kabul etmemiş, kainatta kaosun hakim olduğunu söylemiş, her şeyin şanstan, tesadüften ibaret olduğunu söylemiş. Halbuki böyle bir şey yok, böyle bir şey yok. İmam Gazali'nin yaptığı izahlar aslında nedenselliğin doğasına yönelik, metafizik cephesine yönelik izahlar. Ve en başta hani İslam kelamcılarının aklıyla bilim yapılmaz diyenleri realiteler, vakalar aslında yalanlıyor. Niye yalanlıyor? Çünkü İslam dünyasında bilimin en çok geliştiği asırlar 3. 5. asırlardır. 3. 4. 5. Hicri. O dönemde sadece İslami ilimler gelişmemiş. Sadece fıkıh, hadis, kelam, tasavvuf gelişmemiş. Aynı zamanda fizik gelişmiş, matematik gelişmiş, astronomi bilimi gelişmiş, tıp bilimi gelişmiş ve diğer pozitif bilimlerde de müthiş bir inkişaf yaşanmış. İşte günümüzde o konuda işte Fuat Sezgin mesela bilim ve din miydi tam bilim ve din tam 4-5 ciltlik kocaman ansiklopedi yaptı. İslam dünyasındaki gelişmeleri, buluşları, icatları, hatta İstanbul'da bir müze yaptı bununla ilgili. Yani İslam dünyasında müthiş bir bilimsel inkişaf yaşanmış. O dönemin şartlarına göre Batı'nın çok daha ilerisine geçilmiş. Hatta Batı Orta Çağ yaşarken yani İslam dünyasında gözlemevleri kurulmuş. Yani ayın, güneşin hareketleri tespit edilmiş. Yani tıp alanında müthiş bir takım keşifler, icatlar yapılmış. Ve bunlar yapılırken İslam uleması, İslam kelamcıları da bir taraftan o İmam-ı Gazali'nin ifade ettiği nedensellik teorisini derinlemesine tartışmışlar ve kabul etmişler. Ve engel olmamış, engel olmamış.
Aslında niye engel olmamış? Çünkü hem İmam Gazali, hem İmam Bakıllani, hem İmam Eşari, İmam Maturidi, hangi kelamcıyı düşünürseniz düşünün, kitaplarına bakarsanız bakın, hiçbiri kainattaki düzenliliği reddetmez. Yani belli olayların diğerlerini takip ettiğini inkar etmez. Bir düzenlilik var, bir kainata baktığımızda düzenli bir akış var. Ama derler ki onlar bu akışı, bu düzenliliği meydana getiren Allah, devam ettiren de Allah, yaratan da Allah. Bunun için halk-ı cedid kavramını kullanır İmam Gazali Hazretleri. Ne demektir? Sürekli yaratma. Yani Allah'ın her an yaratmasıyla aslında sebepler de sonuçlar da ortaya çıkıyor. Yani sanki hani sonuçları sebepler yaratıyor, sebepleri Allah yaratıyor diyemeyiz. Çünkü o sebeplerin de başka sebepleri var. Yani biz eğer sonuçları sebeplere verip sebepleri de Allah'a verecek olursak o sebeplere de sahip çıkacak başka maddi sebepler çıkar. Çünkü müthiş bir zincir var kırılmayan. Çünkü her şey bir şeyin sebebi başka bir şeyin de sonucu. Ya buradan baktığımızda ne sebeptir ne sonuçtur. Dolayısıyla aslında sebepleri de sonuçları da o ikisi arasındaki bağı da ilişkiyi de yaratan Allah. Ama Allah'ın yaratması düzenli bir şekilde devam ediyor. Peki kainattaki bu düzenli işleyiş varlığını determinizme borçlu değilse neye borçludur? Yani İmam Gazali düzenliliği kabul ediyor ama zorunlu ilişkiyi reddediyor. O zaman nasıl bu düzenli ilişkinin devam edeceğinden emin olabileceğiz biz? Değil mi? Nasıl yasalar geliştireceğiz? Nasıl gelecekle ilgili öngörülerde bulunabileceğiz? Hastalıklara ilaçlar keşfedebileceğiz? İşte İmam Gazali der ki adetullah diye bir kavram üzerinde durur ve der ki Cenab-ı Hakk'ın bir adeti var, yaratma adeti ve Cenab-ı Hak bu yaratma adetini bir düzenlilik içerisinde devam ettiriyor. Yani biz kainattaki gördüğümüz bu ahengi, düzeni varlığın tabiatına değil Allah'ın yaratmasına borçluyuz der. Allah bu şekilde yaratmış ve bizim zihinlerimizde de varlığın bu şekilde akacağı noktasında bir bilgi yaratmışlar İmam Gazali. Dolayısıyla hani şundan endişe etmemize gerek yok. Ya işte ben evde bir tane kitap bıraktım, döndüğümde bu kitap acaba işte bir hayvana dönüşür mü falan. Yok, dönüşmez. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın yaratması o şekilde dünyada devam etmiyor. Maturidiler hikmet kavramı üzerinde dururlar. Cenab-ı Hakk'ın hikmet kavramıyla bu sebep sonuç arasındaki düzenliliği izah ederler. Dolayısıyla aslında Gazali'nin de İslam kelamcılarının da ne dediği iyi anlaşılırsa hani bilim yapmanın önünde onların görüşlerinin bir engel olmadığını çok rahat söyleyebiliriz. Çünkü düzen var kainatta, bir takım sebep sonuç ilişkileri var. Belli olaylar, cisimler arasında etkileşimler var.
Ama o olayları açıklarken bizim Allah'a dayanmamız bilim yapmamıza engel değil. Engel olmamış daha önce, bundan sonra da engel değil. Hatta şunu bile söyleyebiliriz. Yani zannediyorum İmam Gazali'nin bu konuda dedikleri çok iyi anlaşılsa, çok iyi anlaşılsa ve varlığa bu gözle bakılabilse belki bize yepyeni bir pencereler açacak. Yani bilim adına da yeni paradigmalar oluşturmamıza yardımcı olacak. Ama derin konular, üzerinde derin düşünülmesi gereken konular. Belki böyle hani biz kısa 3-5 kavramla, cümleyle meseleyi özetlemeye çalışıyoruz. Ama konu hakikaten derin düşündüğünüzde topyekün bir varlıkla, varlık tasavvuruyla, varlıklar arası etkileşimle ilgili, bunu anlamakla ilgili bir konu. Neyse, bugünlük de inşallah burada biz bitirmiş olalım konumuzu. Bir sonraki videoda yani biraz daha sebeplerin mahiyetine eğilerek niçin onların yaratıcı olamayacağını el almaya çalışacağım inşallah. Bugünlük hepinize hayırlı günler diliyorum.
Dua etmek istiyorum ama nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum diyorsanız Mustafa Yılmaz'ın kaleme aldığı Olaylar ve Dualar kitabı sureyyakitap.com'da.